Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım bugün sizlere şifa niyetine kurşun dökeceğim arkadaşlarım sevgili dostlarım beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum sağ olun var olun arkadaşlar sevgili dostlarım özel kurşun dökümlerimle başladı whatsapp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz telefon numara 0532 380 68 64 arkadaşlar Evet sevgili dostlarım üzerimde nazar büyü, muska var mı diyenlere evimde ağzımın tadı tuzu kalmadı çoluğumun çocuğumun huzuru kalmadı evlenmek istiyorum bir türlü işte ilişkilerim bitiyor nedensiz bitiyor sonlandıramıyorum diyen işte bir dışarı çıkıp gelsem başım ağrıyor kötü enerji oluyor hemen nazara geliyorum diyen herkese inşallah şifa olsun sevgili arkadaşlarım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlarım. Şöyle yaklaştırayım şimdi. Kurşun telefona patlamasın diye geride tutuyorum. Evet sevgili dostlarım. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Yine çürüdü. Evet. O çürümüşleri biliyorsunuz. Ben temizlerim her seferinde sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım böyle e, şöyle söyleyeyim böyle öyle bir yürek kabarıklığınız olmuş ki bakın böyle açılmış yürek açılmış sanki böyle bir şeye çok üzülmüşsünüz çok stres yapmışsınız ama <laughs> pardon sanki bu sizin kendinizle ilgili bir sorun değil Hani böyle eee çocuğunuzla çocuğunuzla ilgili bir sorun olabilir. Böyle yürel saçılmış, meraktasınız, uykularınız kaçıyor. Niye böyle? Niye şöyle diye hani böyle merak eden bir kişi olabilir sevgili dostlar. Evet arkadaşlarım bakın. Burada şöyle kucağında bakın bir şeyleri toparlamış bir kadın var. Sanki böyle bir eşya taşıyor? Bir şeyleri toparlayıp gitmek mi istiyor bilmiyorum ama böyle ...kucağında böyle toparlamış bir şeyler... ...kuli gibi de değil, böyle bilmiyorum... ...çulçupat derler ya öyle... ...sanki böyle bir yerlere ya da böyle elinde... ...poşetiyle oradan oraya gezen birisi de olabilir... ...bilemiyorum ama şimdi... Yani böyle bir ama bunu gördüğümde bir toparlanma gördüğümde bir taşıma bir nakliye bir yerden bir yere acaba burası bize iyi gelmedi bu ev bize uğurlu gelmedi bu kent bize iyi gelmedi diyen birisinin hani böyle bir taşıma planını da gösterebilir sevgili dostlarım. Ben evlerin enerjilerine de çok inanırım. Hani bazı evler vardır gerçekten iyi gelir ama bazı bir ev alırsın huzurun kaybolur gider. Evin olur ama huzurun kaybolur gider. Yani taşınırsın eski evin daha bereketli ya da eski evin huzursuzdur. Yeni evin çok bereketlidir. Ben çok inanırım böyle ev enerjilerine sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım bakın. Şöyle göstermek istiyorum size. Şuraya yani şu atalım. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın üstüne oturmuşsunuz. Bir nasip, bir balık. Bakın balığın üstüne oturmuşsunuz. Yani şöyle de gösterebilirim size. Bakın bir nasip yakalıyorsunuz, bir kısmet yakalıyorsunuz. Uzun süredir işsiz olabilirsiniz, herhangi bir şey olabilir, işleriniz ters gibi olabilir. İnşallah bu kurşun size de şifa olsun, bir kısmet yakalıyorsunuz. Onun üstüne oturuyorsunuz, yani o kısmetiniz elinizin altında oluyor. Evet dostlarım, burada da bakın böyle bir, iki, üç kişi oturup bir konuyu konuşacağınız. Yani böyle birbirinizi arıyorsunuz, sanki bizim konuşmamız lazım, hani bizim bu sorunu çözmemiz lazım gibi böyle. Üç kişi bir araya gelerek bu konuşmayı yapacaksınız ama bu konuşma iyi gidecek. Temiz gözüküyor çünkü sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım bakın burada bir araba var ama nasıl söyleyeyim size e, araba iş biraz böyle araba işleriyle uğraşan birisi olabilir ya da araba tamir işiyle bu aralar uğraşıyor olabilirsiniz ya da bir kamyonunuz vardır iş bulamıyorsunuzdur. Yani işleriniz iyi gitmiyordur. Nakliyeyle uğraşan birisinizdir ya da bilmiyorum arabayla ilgili servis vardır böyle şeyler vardır biraz böyle işsizlikle ilgili ya da onun masraflarıyla ilgili sorun yaşayacak birisi var diyebilirim sevgili arkadaşlar evet sevgili dostlarım bakın burada bir uçak çıkmış bir yolculuğumuz olacak ama bu sizin sanki bu yolculuk nasıl olacak biliyor musunuz yani bu uçak yolculuk demek ki İlle uçakla gitme gibi değil yani arabayla da gidersin otobüsle de gidersin ama böyle e, uzak bir yer olduğunu ima eder bizi Buraya gidiyorsunuz, burada ya bir konu çözeceksiniz, ya son bir konuşma olacak arkadaşlar. Yani buraya gidiyorsunuz, ya ama ama iyi bir konuşma olacak. Yani sen son kararını vereceksin. Ya da e, gittiğin yerde son karar olan bir şey olacak. Anladın mı? Yani abla nasıl olacak? Değil, bir yer almak istiyorsundur, git gel karar veremezsindir... Ya da karşındaki insan sorun çıkarıyordur, orada son karar olur. Bir mahkemen vardır, son karar olur. Bir ilişkin vardır, gelinle görüşelim, görüşelim diyen birisi vardır, gidip orada bir gözümle göreyim, son karardır gibi gibi yani bir sürü son kararlar var sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada böyle ağzı açık birisi var ama şöyle söyleyeyim yani bu çok fazla karışıyor hanenin içine. Bu haneyi çürütmüş. Yani bu ağız açıklık, bu haneye nazar, göz. Anladın mı? Hala bu hanenin üstünden elini çekmeyen kötü niyetli birisi olduğunu gösterir. Yani bu haneye doğru ağzını açmış bunun lafına sözüne nazarına kötü enerjisine maruz kalabilirsiniz yani bu kadının ağzı açık hala bu hanenin içinden bu hanenin üstünden elini çekmemiş hane için çürük gözüküyor çürük gözüktüğü zaman bu hanede sorun var demektir sevgili arkadaşlarım onun için söylüyorum evet sevgili dostlarım bakın burada da bir kapınız açılıyor arkadaşlar işle ilgili bir kapı olabilir arkadaşlar bu yani bir bereketle ilgili bir işle ilgili uzun süredir aksayan çözemediğiniz yani niye olmuyor niye alamıyorum niye satamıyorum niye berekete geçemiyorum niye yükseltemiyorum içine diyen birisi için yani bir kapı açılıyor arkadaşlar yani işinizde yükseltme ya da o işi değiştirme böyle bir şeyler de olabilir sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım bakın şurada kocaman bir kaya var arkadaşlar. Bir kaya. O kayaya doğru böyle bir yaslanmışsınız. Yani bir soluklanma, bir yorgunluk, bir bıkkınlık var sizde. Yani artık böyle kenara çekileyim. Kimsenin hiçbir şeyle uğraşılmayayım. Uğraşmayayım ben büyüttüm bunları. Yeter bunların derdi beni bitirdi diyen birisi var. Yani böyle kenarda durmak istiyor. Hiçbir sorunun içinde olmak istemiyor. Beni katmayın diyor. Başka da bir şey demiyor sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım bakın burada karşılıklı gelmiş iki kardeş var. Ayakları bağlı olduğu için söyleyeyim iki kardeş arkadaşlar. Bu iki kardeş bir yarış içindeler yalnız söyleyeyim. Yani onun var benim de olsun ya da bu iki kardeş ortada bakın karalık gördüğüm için çürüme gördüğüm için söyleyeyim ya da konuşmuyor bunlar mal mülk yüzünden böyle bir tartışma oldu ya da olacak sevgili dostlarım bunlar konuşmayacak hani bunların içi ee, ikisinin de pek iyi değil. İkisi de birbirine karşı fesatlıklar yapar. Kardeş ayakları bağlı bunların arkadaşlar. Yani böyle birbirlerini gözü götürmeyen iki kardeş var diyebilirim. Yani gözü götürmüyor. İkisi yani şöyle söyleyeyim. Yani onun yapmış olduğu diyelim ki karşısındaki sizsiniz. Sizi de hırslandırıyor. Yani o yapıyor yapıyor ben affediyorum. Ben, ben de artık onunla görüşmeyeceğim gibi gibi. Anladın mı? Sizde de bir hırs yaratmış artık bu. Yani onu affediyorum affediyorum. Veriyorum. Borç veriyorum vermez. Anladın mı? Bunun gibi şeyler. E, ya da malla ilgili bir malın üstüne konmuştur. Bununla da ilgili olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım. Şimdi şöyle arkaya bakayım. Arkadaşlar bakın. Şunları göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? Bir kalp var burada ama kalbi kırık bir kalp var. İçinize içinize uyulmuşsunuz. Ne olur ne oldu bu kadar böyle? Ya terk edildin ya ihanet uğradın. Bu kalp böyle olmaz. Ya da şüpheleniyorsun. Anladın mı? Bu kalp bu şekilde olmaz. Çünkü bakın şuradakini görüyor musunuz arkadaşlar? Bir yerlere böyle bir şeyler sıkıştıran şu şeytan suratlıya bakın. Ya laf koyuyor araya ya da bir yerlere gelip bir şeyler ağız tadı bozulsun diye bakın surata bakın. Yani bir hanenin içinde böyle huzur vermeyen şeytan suratlı duruyor arkadaşlar. Dikkat edin. Böyle hanenin huzurunu bozabilir. Üçüncü şahıs olabilir. Bununla ilgili dikkatli olmanız gerekiyor. Evet sevgili dostlarım bakın burada da bir kadın çok ağlıyor. Gözyaşları var. Neye üzüldü bu kadar bilmiyorum ama çok ağlıyorsun. Gözyaşları var burada. Çok üzülüyorsun. Çok ellerini de açmışsın. Dua ediyorsun. Valla e, gözyaşı akıttan kadının ...duasından da bedduasından da kor, ...anladın mı... ...onun ettiği dua işte... dua gibi adama yapışır... ...çok gözyaşı var çünkü bu kadın... ...evet sevgili dostlarım bakın burada... ...bir e, kız çocuğu var... ...yanında da böyle bir anne duruyor arkadaşlar... ...bu kız çocuğuyla ilgili bir sıkıntınız mı var sizin... ...yani... ...bilmiyorum bunun yuvasıyla ilgili olabilir... ...sağlığıyla ilgili olabilir... E, ...yani okuluyla ilgili olabilir ama... ...bu kız çocuğuyla ilgili çok üzülüyorsun... Ama hiç üzülme bak burada bir fil çıkmış. Bu kız çocuğu bir şans elde edecek. Yani hiç üzülme eğer bekar diye üzülüyorsan evlen. Eğer evliliği eşiyle ilgili bir sorunlar varsa düzelir. Sağlığı da çünkü fil şanstır arkadaşlar. Bu kız çocuğu bir şans elde edecek. Bu annen de bu kadar üzülmesine gerek yok sevgili dostlar. Evet arkadaşlar şurada da bir kucaklaşma bir barışma var. Sanki böyle bir hayatınızda düzelme olacak. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.